Dirty Bulk yapmaya değecek bir şey mi? Artıları ve eksileri nelerdir? Kendi fikirlerimi genel olarak söyleyeceğim. Genelde her istediğini yiyip ağırlık kaldırmak. Yani her insanın hayali olabilecek şey. Buna dirty bulk diyoruz. Yani herhangi bir besin kısıtlaması yok. İstediğini ye, git ve ağırlık kaldır. Dirty bulk bu. Dirty kısmı nereden geliyor? Çok fazla yağlandığınız için, çok fazla ekstra kalori aldığınız için. Peki bunun artıları ve eksileri açısından konuşursak neler söyleyebiliriz? Önce isterseniz eksi yönleriyle başlayalım. Araştırmalar şunu göstermiş. Belirli bir kalorinin üstünde aldığınızda kas dokusundaki artış hiçbir yere gitmiyor. Evet, dirty bulk yaptığınızda mesela günlük kalori ihtiyacınızın 1000 kalori üstünde aldığınızda 1500, 2000 bile olabilir aslında üstünde aldığınızda çok az bir miktar daha fazla kas yapabileceksiniz. Evet, yani temiz beslenme ya da tam olarak ihtiyacınız olan kaloriyi almakla aynı derecede kas yapacaksınız diyemem. Çok az bir miktar daha fazla kas yapıldığı gösterilmiş sınırsız kaloride. Ancak yanında gelen inanılmaz derecede bir yağ doku artışı var. Ve bu yağ dokusu artışıyla beraber alınan fazla kas çok az. Öncelikle bu. Diğeri tabii ki bunun sağlıksız bir beslenme yöntemi olması. Özellikle çok kalori içeren ve genelde lezzetli gıdalarda maalesef çok fazla miktarda yağ bulunuyor. Doymuş yağ bulunuyor. Doymuş yağ kalori surplus'tayken çok hızlı depolanır arkadaşlar. Özellikle trigliseritler. Yani zaten kalori artıdasınız. İnsülin hakimiyeti çok yüksek vücutta. Fazla kalori alıyorsunuz sürekli, sürekli bir depolama hali söz konusuysa vücut bu yağları hiçbir zaman enerji olarak kullanmayacaktır. Ve yağlar karbonhidratların yağ dönüşmesindense yağlar direkt olarak yağ olarak <laughs> depolanmaya çok daha açıktır. Çok fazla yağ kelimesini kullandım ama yağ yediğinizde direkt olarak gidip neredeyse yağ dokuya yapışabilecek kadar kolay depolanıyor. Eğer kalori defisitindeyseniz, az kalori alıyorsanız evet yağ da yeseniz onları yakacaksınız. Ama çok yüksek kalori alıyorsanız yediğiniz fazla kaloriler, özellikle yağlar direkt hiç kullanılmadan, trigliseritler, doymuş yağ türevleri hiç kullanılmadan depolanacak. Yani kas gelişimine hiçbir şekilde artısı olmayacaktır. Ve Dirty Bulk'ın sonucuyla beraber gelecek şeylerden birisi aslında üstüne çıkardığın zaman çok estetik durmayacaksın. Yani kötü duracaksın zaten o kesin ama büyük de durmayacaksın. Muhtemelen kilondan Daha az göstereceksin. Yağ oranı düşük insanları gördüğünüzde genelde sen nasıl 70 kilosun, 80 duruyorsun gibi bir tepki verilir genelde. Bunda tam tersi olacak. Çünkü kaslar yağ oranı düşükken, deri altındaki yağ dokusu azken daha iri ve daha patlak durur. O yüzden yarışmacılar kilolarını hep çok daha yüksek görünürler. Mesela 80 kilo vücut geliştirme sikletine bakarsın ama gerçekten çok iri görünürler. Ama bulk döneminde daha fazla kiloları olmasına rağmen fotoğraflarda özellikle çok büyük çıkmazlar. Bu bir dezavantaj. Ayrıca çok yüksek ekstra yağ dokusu taşımak, çok yüksek kilolara çıkmak gerçekten hayat anlamında da biraz konforsuz olacak. Yani çorabını giyerken bile zorlanacaksın açıkçası. Biraz merdiven çıkınca kendini rahatsız hissedeceksin. Birçok anlamda fazla kilonun sorunlarını yaşayacaksın. Yani bir nevi ağırlık kaldıran bir obez olacaksın aslında bu Dirty Bulk'ın sonunda. Bu da büyük bir negatif. Biraz artılarından bahsedelim. Tabii her şeyin eksileri olduğu gibi artıları da var. Bunun matematiğini yine yapmak size düşüyor. Kesinlikle çok güçlü olacaksın. Yani özellikle bir dönem hani sağlığını etkilemeyecek kadar süre bunu yaptığında, sağlıksız hissetmediğinde çok güçlü olacaksın kesinlikle. Temiz beslenmeye, aşırı düşük kalori surplus'lı olmaya kıyasla. Diyelim ki günlük 2500 kalori ihtiyacın var. 2600-2800 aldığında tabii ki güçlü olursun ama 4000 kalori aldığında kesinlikle 2800 kalori aldığından çok daha güçlü olacaksın. Bu net bir şey. İkinci ve bence Dirty Bulk'ın yapılmasının tek sebebi olabilecek şey açlık çekmeyeceksin. <laughs> Hiçbir şekilde açlık çekmeyeceksin. Çünkü hemen hemen istediğini yiyebiliyor olacaksın. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü özellikle diyet dönemlerinden çıktıysanız inanılmaz derecede bir açlık oluyor. Dirty Bulk'ın bence tek çekici yanı açlık çekmemek ve birçok kişi aslında psikolojik olarak altta yatan sebep bu sebeple giriyor yani Dirty Bulk gibi bir şeye. Çünkü her istediğini yiyebilmek ve ağırlık kaldırmak dünyanın en keyifli şeyi olabilir aynaya bakana kadar. Ama gerçekten açlık çekmeyerek bu sporu yapmak çok keyifli. Eğer kendinizi kandırmıyorsanız, yani ben sadece yemek yemek için Dirty Bulk'ı mantıklı buluyorum gibi kendinizi kandırmıyorsanız bir dönem belki yapılabilir. Çünkü kaç sene kendini sıkabilirsin. İşte yemeyeyim, yemeyeyim, yemeyeyim. Belki bir dönem kafanı rahatlatmak isteyebilirsin. Ama o zaman da çok fazla bu tarz bir beslenmeye alıştığında nasıl çıkabilirsin bilmiyorum. O da zor olabilir. Ama bence bir dönem belki bu kadar olmasa da diyetin bir kısmında biraz da dirty şekilde yapıp büyük çoğunluğunu temiz şekilde yapmakta bence hiçbir sıkıntı yok. Özellikle kas kütleniz zaten fazlaysa bunun çoğunu da tolere edebileceksiniz. Ve yine faydalarından birisi kıyafet giydiğinde büyük duruyorsun. Bu çok net. Özellikle natürelsen kıyafetler içinde hem büyük hem kuru durman gerçekten çok zor. Çoğu insan için de imkansız. Gerçekleri konuşalım.
O yüzden Dirty Bulk gibi yağ oranı yüksek olarak beslendiğinde, ilerlediğinde oluşan kütle gerçekten kıyafetler içinde, özellikle bir kazak giydiğinde, bir işte mont falan giydiğinde bayağı büyük duracaksın. Bu artı olabilir. Gelelim en kötü yanına. Dirty Bulk süreci bittikten sonra diyet süreci çok yıpratıcı olacak. Özellikle her istediğini yiyebilecek bir disiplinsizlikle ilerledikten sonra diyete girip bu kadar kısıtlamanın içinde olmak çok zor olacak başlı başına. İkincisi, normal bir bulk yaptığından çok daha fazla yağlanacaksın ve o yağ oranını düşürürken maalesef aldığın ekstra kas dokusunu da kaybedeceksin. Belki daha fazlasını bile kaybedeceksin. Çünkü düşük kalori ortamında gerçekten kas dokusu kaybı biraz kolay oluyor ve diyet dönemi çok uzun süreceği için, yani 4 hafta 6 haftalık bir diyette evet belki hiç kas bile kaybetmeyebilirsin ama Dirty Bulk gibi bir süreçten sonra çok ciddi yağ oranı artacak. O şekilde bir diyete başladıktan sonra gerçekten kas dokusundan da vermeye başlayacaksın. Aslında günün sonunda Dirty Bulk yapıp diyet yapıp bir fiziğe ulaştığında çok da hoşuna gitmeyecek. Bence tek artı yönü istediklerini yiyebilmek. Yani psikolojik olarak çok zor bir durumdaysan, istediklerini yemek istiyorsan, yiyip antrenman yapmak istiyorsan, kıyafetsiz görüntüne de çok önem vermiyorsan belki yapılabilir. Ama yine sağlık anlamında eksileri var. Bence hiçbir şekilde Dirty Bulk değecek bir sistem değil. Ama tabii ki 365 gün tavuk, pilav, brokoli gibi bir sistem. Bu da çok sürdürülebilir değil. O yüzden kalorinizin bir kısmını biraz kirli besinlerden almanızda çok da bir sakınca görmüyorum. Yani kalorinin %10'u, hadi %20'si diyelim maksimum. Eğer kas kütleniz de varsa, yağ oranınız da düşükse bu şekilde bir beslenmeyle biraz yeme kısmını da tatmin etmiş olabilirsiniz. Psikolojik olarak kendinizi de çok sıkmamış olabilirsiniz. Şöyle bir özetlersek, günlük 1000 kalorinin üstünde bir surplus yaptığınızda, yani 2000 kalori ihtiyacım var, 4000 kalori alıyorum. Bunu yaptığınızda ekstra koyacağınız kas çok az olacak ve buna değmeyecek. Sağlıksız bir beslenme ile ilerleyeceksiniz. Genelde konforlu olmayacaksınız. O yüzden bana Dirty Bulk çok da mantıklı gelmiyor ve işin içinden çıkılmayacak dereceye getirebilecek sizi günün sonunda ve karın kaslarınızın sürekli olması bence daha çok hoşunuza gidecek. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.